Efendim merhabalar, hayırlı sahurlar olsun. Saraybosna'dan çıktık, yolumuz Novi Pazar'a doğru ve Vişegrad'dayız. Drina Nehri akıyor, Vişegrad Köprüsü hemen arkamda. Rahmetli İsmail Karakaya Hoca derdi ki, ülkelerin sınırları öyle masanın başına haritayı koyup cetveli üstüne bırakıp kalemle çekerek çizilmez. Ülkelerin sınırlarını biraz da türküler belirler. Türküsünü söylediğimiz diyar da bizimdir, türkümüzü söyleyen diyar da bizimdir. Gönle sınır olmaz. Abdurrahim Karakoç merhuma rahmet olsun. Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ile kar geliyor, kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Dar geliyor, dar geliyor kardeşim. Ecdat buralara kadar gelmiş. Uçakla, yolun bir kısmını da arabayla gelmenin bile zor olduğu bu diyarlara bir dertle gelmişler. İlahi kelimetullah, nizam-ı alem. Allah'ın adını yüceltmek davası, aleme nizam vermek derdiyle buralara kadar gelmişler. Ve enteresan bir tabir var. Şenlendirme diyorlar. Fethedilen diyar şenlendirilmek gayreti içine düşülmüş. Ne demek şenlendirmek? Orada camiler, sebiller, hanlar, hamamlar, kervansaraylar, köprüler, bir yeri mamur etmek, imar etmek ve tabir de çok güzel, şenlendirmek. Geliyor Drina Nehri'nin üstüne Vişegrad Köprüsü'nü yapıyor. Bu köprüden sadece Osmanlı'nın Müslüman vatandaşları geçmeyecek. Gayrimüslim tebaa da geçecek, hayvan da geçecek, tüccar da geçecek. Osmanlı'ya düşman olan bile geçecek. İnsana hizmet. Şöyle bir düşünmek lazım belki şu güzel sahur vaktinde. Onları bu hale getiren şey ne idi? Ecdat bu derde nasıl sahip oldu? Bu davanın ardına niye düştü?
Üç Osmanlı padişahından üç kısacık şiir arz edivereyim de sahur sofrasında otururken bu soruya cevap arama noktasında size el feneri olsun bu şiirler. Yavuz Sultan Selim Han 8 sene epitopu tahtta kalmış. 8 senede ülkenin yüz ölçümü 6,5 milyon kilometre kareye çıkmış. Yavuz için derler ki 8 yıl daha tahtta kalsaydı yeryüzünde iman etmedik insan kalmayacaktı. Yahya Kemal merhum, rahmet olsun ona da buradan. Üsküp ki Şardağ'ında devamıdır Bursa'nın diyen Yahya Kemal'i bu bapta anmak lazım. Sultan Selim-i evveli rahmetmeyüp ecel fethetmeliydi alemi şan-ı Muhammedi diyor. Ecel Yavuz Sultan Selim Han'ı çekip almasaydı ezan-ı Muhammedi'nin şanı alemi fethedecek. İşte o Yavuz diyor ki padişahı alem olmak bir kuru kavgaymış. Bir veliye bende olmak cümleden âlâymış. Bunu bir şair söylese bu iki mısra bir şiirden ibaret olur. Ama bunu söyleyen bir cihan padişahı olunca şiirin manası işte o zaman ortaya çıkıyor. Cihanın padişahı olacağıma Ehlullah'ın kölesi olurum diyor. Bu daha büyük bir padişahlıktır. Niçin? Çünkü cihan padişahlığı göz yumup da ebedi aleme göçene kadar Allah dostlarının köleliği göz yumduktan sonra başlayan bir saltanatın kapısını aralar. İfade bu. Yavuz Sultan Selim Han 1. Kanuni Sultan Süleyman Han, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazdığı bir Naat-ı Şerif'inde bir beyitçik okuyacağım ki Kanuni malumunuz Muhibbi mahlasıyla yazmış şiirlerini. 4500'ün üstünde gazel yazmış. Pek çok divan edebiyatı şairinden daha fazla eser vermiş. Yani sadece 46 yıl saltanat, 11,5 yıl at sırtında, Zigetvar dönüşü 70 küsur yaşında şehit oluş, 13 sefere çıkış, 12'sinde hükmen galibiyet, karşısına ordu çıkmıyor. 13'üncünde Boğaç meydanında karşısına çıkan orduyu permeperişan ediyor ki sadece bu değil. Kanuni bu tarafta da var. Nasıl? Hem Yavuz'da bu var, hem Kanuni'de, hem 36 Osmanlı padişahının 33'ünde elleri sadece kılıç tutmamış, kalem de tutmuş. Elleri sadece ok çekmemiş, tesbih de çekmiş. İkisi bir arada. İşte o Kanuni merhum diyecektir ki, umaram her bir adın ayrı şefaat eyliye. Ahmedu Mahmud, Ebel Kasım, Muhammed Mustafa. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yazdığı bir naat-ı şerifte. O derdin nereden alındığı, bu davanın ardına niçin düşüldüğü, ecdadın asırlarca bu diyarlarda neyi aradığı, ilahi kelimetullah'ın ne manaya geldiği, nizam-ı alemin ne için olduğu azıcık anlaşılıyor mu? Olmadı mı? Bir ipucu daha. Sultan Ahmet Han Sultanahmet Camii'ni yaptırdıktan sonra içine bakar ki cemaatten pek gelen giden yok. Ayasofya o gün de camidir. Bugün olduğu gibi. Ayasofya dururken kimse oraya gelmez. Çare arar, nasıl olacak bu iş? Mısır Sultanı Kayıtbay'ın türbesinde Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kademi saadeti vardır. Derler ki o kademi saadet türbenin ziyaret edeni az olduğu için çok fazla kişi onu ziyaretle müşerref olamıyor. Eğer caminize getirirseniz burası payitahtır. Bu suretle çok fazla insan ziyaretle şerefyab olur. Aynı zamanda da caminin cemaati artar. Hay hay der Sultan Ahmet Han, getirilir. Mihrabın yanından dört mavi çini, Blue Mosque ya, 20 binin üstünde çini, yekpare, ahenk içinde. Dört tanesi çıkartılır, oraya bir mahfaza-i şerif yapılır, gül sularıyla yıkanır, salavatlarla kadem-i saadet oraya bırakılır. Fakat Sultan Ahmet Han, hakikaten caminin cemaati de artar. Bir rüya görür. Rüyada Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Sultan Kayıtbay, Sultan Ahmet Han'ı şikayet etmektedir. Ya Resulallah, türbeme kadem-i saadet vesilesiyle gelip de Fatiha okuyanlarım vardı. Kalmadı, Sultan Ahmet'ten davacıyım deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işaret buyururlar. O kadem-i saadet yerine iade olunsun. Sabah Sultan Ahmet Han soluğu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin yanı başında alır. Rüyayı arz eder. Tabiri nicedir. Sultanım der Aziz Mahmud Hüdayi Efendimiz. Bu rüyanın tabirine hacet yoktur. Aşikar, kadem-i saadet gidecek. Gider. Fakat o dört çiniyi çıkartmıştık ya, onu dört başka çiniyle kapatmaz ecdat, bekler bir müddet, oraya has bir mermer ararlar ve bulurlar. Buldukları mermer iki parça bir insanın dudağı şeklindedir. Sanki bu hadiseyi gönül ehli şöyle okusa sezadır. Ecdat demektedir ki, ya Resulallah, senin ayak izinin bir defa değdiği yere biz kıyamete kadar dudaklarımızı mühürleriz. Kemalat teferruattan doğarın medeniyetlere denk düşen tarafından ispatı işte budur. O Sultanahmet Han'ın bir dörtlüğüyle bitirelim. Diyor ki, nola tacım gibi başımda götürsem daim, kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Resulün. Gülü gülzar-ı nübüvvet o kadem sahibidir. Ahmet Ağa, durma yüzün sür kademine o gülün. Arz edebiliyor muyum biraz? Bir sahur vaktidir. Vişegrad'dayız. Yanımızda Dirna akıyor. Arkada bir ecdat yadigarı. Dedeleriniz buralarda ne arıyordu sorusuna bir parçacık cevap olmuştur umarım. Eyvallah.